Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görenler için ben Merve. Bugün birlikte benim aylardır yerleştiremediğim valizimi yerleştireceğiz. Evde sürekli artık Merve şu valizi yerleştir tepkileri alıyorum ama valizi çok dağınık bir şekilde bıraktığım için yerleştirmek bir türlü nasip olmadı. Bugün sizinle birlikte yapacağım. Zaten buraya böyle çıkardım ben her şeyi. Yığdım, bazılarını askıladım. Hatta çoğunu askıladım. Ee, yanıma ne getirdim? Yani bir valizde olması gerekenlerden <laughs> şey, gerçi yani valize olması gerekenden çok daha fazla şey koyuyorum gereksiz. Bir sürü şey koydum gerçi ve Instagram'da sürekli soruyorlardı hani nereden giyiniyorsun falan. Böyle toplu bir cevap olsun diye de bu videoyu çekmemin mantıklı olduğunu düşündüm. Ve bunları şimdi birlikte yerleştireceğiz. Ne getirmişim, e, nereden almışım hepsini sizinle paylaşacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Önce getirdiğim sivitlere bakacağız. Yanımda çok sivit getirmiyorum çünkü günlük hayatımda pek sivit giyen bir insan değilim. Kendimi çok küçük hissediyorum sivit giydiğimde. Çocuk gibi oluyorum. Zaten boyum kısa. Şimdi böyle bir şey getirmişim. Ben bunu Tommy'den aldım. Gri. Düz. Yanlarında fermuarları var. Hatta onu da göstereyim. Yanlarını da göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir sivit. Hatta sivit olarak ah işte evet bu benim sivitim olmalı dediğim tek sivit de bu olabilir dünyada. Böyle yanları da açılıyor. Gerçekten çok güzel bir sivit. Bunu getirmişim. Ne kadar giydim gerçekten beni. <laughs> Hiç giymedim. Ama bence bir gün giyeceğim. Herkes biliyor bunu zaten. Bu Marikata'nın siyah sivitleri. Bana sivit, kısa sivit pek yakışmıyor gibi geliyor. O yüzden böyle uzun sivit giyiyorum taytlarla. Yine sanırım biraz şey peşindeyim. Tarz olsun. Yine de ne olursa <laughs> olsun biraz minnoş kız gibi görüneyim. Spor görünmek yerine peşinde olduğum için böyle siyah, herkesin bildiği Marikata'nın bir sivitini getirdim. Şimdi şöyle bir sivit getirdim. Düz. Ve ben çok ucuza aldım. Bizim Avcılar'da bir yer keşfetmiştik. on liraydı her şey. Bu arada şu yıkılacak gibi. O kadar kalitesiz geldi ki. Bir de bana verilen bir bu var. Bir de şurada küçük bir dolap var. Bütün her şeyi bunlara sığdırmak zorundayım. Şimdi biz Avcılar'da bir yer keşfetmiştik. Her şey on liraydı. O zaman almıştım ben bu siviti. Gerçekten kullanışlı bir sivit. Zaten benim bu renge çok takıntım var. Asacak askılık şu an bulamadım. Bulduğumda asacağım. Tek tek mi göstersem, ikişer ikişer mi ikişer göstereyim. Bunu bana lisede en yakın arkadaşım almıştı. O aldığı için bunu her gittiğim yere götürüyorum ve hayatımda kaç defa giydim? Belki üç defa falan giymişimdir. Yani bilmiyorum, giyesim gelmiyor. Şey, kıyamadığım için giyesim gelmiyor. Böyle yıllarca bu bende kalsın onun hatırası olduğu için diye. Böyle bir şey almışım. Şimdi böyle bir şey getirdim. Bunu maviden almışım sanırım. Bakayım. Aynen, bunu maviden almışım. Ben bunu taytlarda da giyiyorum. İçine böyle basic bir tişört giyip siyah. Ya da önünü açıp jeanle, mom jeanle falan giyiyorum. Bu arada benim bedenim X S olduğu için hepsi X S'tir muhtemelen. Gerçekten gömlek hastalığım var diyebilirim. Sürekli gömlek alıyorum kendime. Ve sadece de gömlek giyiyorum. Böyle kazak falan da alsam hiçbirini giymiyorum. Sadece gömleklerimi giyiyorum. Şimdi bunu da o gösterdiğim sivitin olduğu yerden aldım. Şimdi böyle bir gömlek var. Bunu Trendyol'dan almıştım bayağı önce.
Bayağı önce dediğimde maksimum iki yıldır yani iki yıldan uzun süreli hiçbir şeyimi giymiyorum. Şimdi bunu almıştım Trendyol'dan, böyle düz mavi bir gömlek. Sonra bunun kırmızısı var. Böyle altları şeyli, fırfırlı ama bunun böyle fırfırlarını göstererek hiçbir zaman giymedim. Fırfır mı denir, volan mı denir? Ben volan diyeceğim. Volan, evet. Şimdi volanlı böyle bir şeyim var. Bunu ama hiçbir zaman altını göstererek giymedim. Hep böyle pantolonun içinde ve genelde zaten deri pantolonu yo tight'la giyiyor. Yo tight'la da giymiyorum. Siyah kotla giyiyorumdur herhalde. Neyle giydiğimi hatırlayamadım şu anda. Şimdi böyle bir gömleğim var. Bunu Network'ten aldım. Bu da yeni bir gömlek. En sevdiğim şu an dolabımdaki parça bu diyebilirim. Zaten bununla bir fotoğrafım var. Onu şöyle yana koyayım değil mi? Evet, şöyle kendimi şu tarafa için fotoğrafımı buraya koyayım. Evet. Şimdi böyle bir gömlek. Bu da arkası böyle büzgülü. Önden bağlıyorsunuz. Gerçekten çok tatlı bir gömlek. Eğer zaten bulabilirsem bütün kıyafetlerle fotoğrafım varsa onları koyayım değil mi? Askıların renkleri çok alakasız, karışık. Çünkü herkes kendi eşyalarını yerleştirmek için en güzel askıları seçtiği için bana bu son askılar kaldı. Şimdi şöyle bir şey var. Onu da göstereyim. Bunu da Koton'dan aldım. Aslında bunu Beyza aldı ilk kendisine ve çok beğendim. Bunu kaçıramazdım. Zaten bizim şöyle bir huyumuz var. Birimiz bir şey alıyoruz. Aradan bir hafta geçmeden aynısını diğerimiz de alıyor yani. Aynı yerde yaşamadığımız için çok beğendiğimiz parçalar oluyor ama giyme şansımız yok. Beyza <laughs> yanında olmadığı için giyemiyorum. O yüzden böyle çift alıyoruz. Bu da Beyza'dan görüp hunharca aldığım bir şeydi ve ilk indirimi gördüğüm anda aldığım bir şeydi. Bunu Koton'dan almışım ama gerçekten fiyatı Koton'a göre biraz fazla diyebilirim. Tavsiye eder miyim? <laughs> Evet. Göstereceğim gömlekler bitti ama ben bu kadar az gömlek getirdiğim için yanımda. Tabii ki Trendyol alışverişimde <laughs> tamamen neredeyse gömlek aldım. Kazaklara geçeceğim. Yanında getirdiğim kazaklara. Ee, böyle bir kazağım var. Yanları incili. Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Gerçekten en sevdiğim kazağım bu herhalde. Bu Yargıcı'dan aldığım bir kazak.
Yakınlaştır istiyorsan.
Göstereyim. İncileri falan da var. Çok tatlı. Çok güzel. Kumaşı falan da çok güzel. Bunu Yargıcı'dan almıştım. Çok sevdiğim bir kazak. Bunu henüz dışarıda giymek nasip olmadı. E, bu da yeni bir kazak. Daha zaten böyle kumaşından falan da belli. Hiç giyilmedi. Bunu da Massimo Dutti'den almıştım. Volanlarını beğendiğim için aldım. Ama aklıma gelmedi. Yani ben bu altları volanlıyken neyle giyebilirim? Çok aklıma gelmediği için henüz giymedim. Eğer aklınıza bir şey geliyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi burada benim Addax'tan aldığım kazaklara geçiyoruz galiba. Şimdi bunu Addax'tan aldım. Geçen sezonun ürünüydü ama sanırım bu sezon da var. Bulabilirsem aşağıya linkini bırakacağım. Böyle lila çok tatlı bir kazak. Çok yumuş, kısa.
Yani çok fazla göbek göstermiyor muhtemelen benim boyum kısa olduğu için. Ama başkası giyse herhalde çok kısa olurdu. Çok tatlı bir kazak. Bunu getirmişim yanında. Giydim zaten bunu videolarımın birinde. Ve şöyle bir şey var. Ben bu alışverişi yapma kararını da biraz buraya gelirken hiç YouTube'a gireceğimi düşünmüyordum. Ve diyordum ki işte dışarıya gitsem kaç defa gideceğim. Zaten virüs var. Bir şey giymem. Ama YouTube videosu çekmeye karar verdiğimde baktım ki bunların hepsi ne kadar videoya yetecek. O yüzden bir alışveriş yaptım. Bunu da yine Addax'tan aldım. Bunu da Beyza ile birlikte aldık. Yani aynısından ona da almıştım. Çok uyguna aldım ve bunu yirmi liraya falan almış olmam lazım. Çok uygun aldım. Çok güzel tatlı bir kazak. Zaten böyle ne deniyor bunlara? Kırçıllı mı? Yok. Kırçıl şey olur. Bilmiyorum. Bence kırçıl. Kırçıllı olsun ya. Evet. Kırçıllı sarı kazak. <laughs> Ya benim çok fazla birinci sınıftan kalan kıyafetim var. Şu an üçüncü sınıftayım. Ama zaten birinci sınıftan sonra okula gidemediğimiz için doğru dürüst hiçbirini giyemedim. Yani bunlar en fazla gösterdiklerim, hatta hepsi dört defa beş defa giymiştir. O da en fazla. Bu da yine böyle tek kollu. Bunu da Alanya'dan Addax'tan almıştım. Ama şöyle bir şey var. Alanya'daki Addax'ta tamamen Addax markasının ürünleri yok. Yani farklı ürünler de getiriyor. O yüzden bunu Addax'ta şu an bulamayabilirsiniz. Ben Addax'tan almıştım. Gerçekten de severek giydiğim, bir de gözlerimle yakıştırdığım bir kazak. Bunu da yeni aldım. Bunu hatta ben kaça aldım biliyor musun? on beşe falan almış olmam lazım. Ben bunu on beş liraya aldım. Bir hafta sonra Beyza altmış liraya aldı bunu. Ben çok iyi indirim yakalarım bu arada. Kamerada muhtemelen bu çok çirkin bir kazak gibi çıkacak değil mi? Aslında çok güzel bir kazak. Bunu da Muda'dan almışım. Yıllar önce aldığım bir kazak. Yıllar önce de birinci sınıf. <laughs> De benim şöyle bir alışkanlığım var. Okula giderken mesela hep e, belirlediğim birkaç şeyim var. Onları tekrar tekrar giyiyorum. Böyle geçiyorum dolabın başına, giyecek hiçbir şeyim yok diyorum. Onları giyiyorum. Ama benim arkadaşlarım mesela şey yapıyorlardı. Ya biz senden giyinsek olur mu? Zaten giymiyorsun falan. Öyle onlar giyiyorlardı bazen hatta. Sonra yine ah saçlarım var. Yine böyle benim Addax'tan aldığım ama bir defa mı giydim ben bunu? Galiba bir defa giymişimdir. Ya kırmızıya çok hastayım ben. Ama kırmızı bir şey giyemiyorum. Yani böyle dolabıma dolduruyorum. Hatta çok fazla kırmızı elbisem var. Ama giymiyorum. Bilmiyorum, kıyamadığımdan mı desem, o da değil. Herhalde kombin uyduramıyorum. Bunu da Addax'tan aldım zamanında. Bir ya da iki defa giydim. Ve ben Addax'tan bir şey alacağım zaman hiçbir zaman böyle yeni çıktığında almıyorum. Çünkü ürünlerin hepsi böyle yarı yıl zamanı on beş liraya falan düşüyor. on beş yirmi liraya. Bunu muhtemelen yine yirmi liraya falan almışım. yirmi yirmi beş liraya. Bu da çok tatlı, çok sevdiğim bir kazak. Bunu da bu arada şeyle giyiyorum. Bu deri pantolonla giyiyorum, böyle içine katıyorum. Ama bunu giydiğim zaman hep saçımı aşağıdan topuz yapıyorum.
Böyle düz pembe. Her şeyle gitsin böyle. Bir şey, önemli bir şey olduğunda direkt giyip çıkayım diye aldığım kotondan. Bunu da yeni aldım ve hiç giymedim. Giyemedim. Aslında bu hiç giymediklerimi ve bir ay, iki ay içinde aldıklarımı da keşke yeni aldıklarımla birlikte gösterseydim. Neyse. Çünkü onları deneyeceğim. Bunları denemeyeceğim. Herkes biliyor zaten. Herkeste var bundan. Renkleri. Pembiş. Böyle tatlı. Bu dünyanın en güzel şeyi olabilir. Hatta bunu deneyip göstereceğim. Bunu Beymen'den almıştım. Çok güzel. Çok tarz duruyor. Bunu hatta deneyeyim dediğim gibi. Şöyle şu tarafı bir yere koyayım. Bu da yine Beymen'in. Böyle bordo bir kazak. Böyle beyaz şeyleri var üzerinde. Küçük küçük desen gibi şeyleri var. Çok güzel. Bu da kurtarıcı parça. Yani böyle bir kot giyeyim hemen üzerine bunu böyle takayım üstüme gideyimlik bir şey. Bu pembe gibi. Zaten ben böyle ince şeyleri çok acelem varsa hemen giyip çıkmam gerekiyorsa ya da saçlarımı böyle çok kıvırcık yapmışsam biraz daha zarif görünsün diye giyiyorum. Ve boğazlı bir kazağım var. Bordo. Bunun kırmızısı da var, göstereyim. Şöyle. Ve kırmızısı da var. Ve siyahı da var. Şöyle. Bunları zamanında H and M'den aldım ben. Tight'ta da oluyor, kotta da oluyor, etekte de oluyor. Ben zaten böyle boğazlı kazakları daha çok etekle seviyorum. Deri eteğim var. Genelde onunla giyiyorum. Bunu da böyle asayım. Diğerlerini askıya asmamışım. <laughs> Yani anlamadım. Galiba en çok bunu seviyorum. Benim üzerimden çıkarmadığım bir dönem ve bana yapışan bir kazak. Bunu da yine Beymen'den almıştım. Gerçekten kolları falan böyle çok güzel. Volanlı kolları kocaman oluyor. Bununla olan bir fotoğrafımı da böyle sağa sola bir yere bırakacağım. Kendimde bulamazsam Beyza'nın bir fotoğrafını koyarım. Çok sevdiğim bir parça ve üzerime hala da yapışıyor. Bunu herhalde sınıfımdaki arkadaşlarım böyle birinci sınıfta üstüme yapışmış bir şekilde hatırlıyordur. Hiç çıkarmıyordum neredeyse. Her gün böyle kombin yapıyordum. Ayna karşısına geçiyordum. Bakıyordum ki bunu mu giysem? Yok bunu giymeyeyim, en iyisi ben Zara'dan aldığım şey giyeyim. Bunu Zara'dan almıştım. Yani çok severek kullandığım bir şey. Böyle buraları e, lacivert olduğu için kotlarla çok güzel oluyor. Böyle yüksek bel bir şekilde giyiyorum tabii ki kotu. Bir de ben artık kemer takamıyorum ya. O zamanlar kemer takıyordum. Şimdiki kemerler bana çok kro gibi geliyor. Eğer güzel bir kemer bileniniz varsa bana söylerse çok mutlu olurum. Sonra bunu herkeste var. Yani bu gerçekten herkesin kurtarıcı parçası diyebilirim. Böyle içinde bralet var benim. Bu braletlerin üzerine işte bunların siyahların ya da küçük crop topların üzerine çok güzel oluyor bence. Ee, onlarla giymek için aldığım böyle tül bir şey. Bunları neden getirdim bilmiyorum. Hepsini giymem aslında ama sanırım böyle kopamıyorum. Bunlar kopamadığım <laughs> kıyafetlerim. Bunu da ben aldıktan bir hafta sonra Beyza almıştı.
Ve böyle simli bir şey. Normalde ben simli şeyleri hiç sevmiyorum. Çok kokoşmuş gibi geliyor. Pek tarzıma hitap eden şeyler değil. Ama bu çok hoşuma gitmişti. Böyle kısa, bayağı giydiğinizde de kısa oluyor. Ama böyle kısa olmasına rağmen kolları kocaman. Çok tatlı bir şey. Fotoğrafım da olması lazım bununla. Kendi fotoğrafımı bulamazsam da Beyza'nın fotoğrafını koyarım. Yine böyle sağa sola bir yere. Son olarak da aslında balıkçı yakası olmasına rağmen neden bunu aldığım konusunda hiçbir fikrim yok. Çok tatlı. Böyle Mango'dan almıştım bunu da. Yakası, ne yaka bu? Ne yaka oluyor bu?
Bisiklet.
Bisiklet yaka mı? Salladın şu an. <laughs> Böyle yakalı. Ne yakası olduğunu bilmediğimiz yakalı Mango'dan aldığım bir şeyim var burada da. E zaten bu da doluyor yani. Bunun insanlar normalde şey olsun diye odada tarz dursun. E, en sevdiğim üç dört parçamı asayım diye bunları alıp asıyor. Ben bunu dolap olarak kullanıyorum şu anda. Şimdi mont olarak da yanında mavinin böyle bir şeyi var. E, ne kaban gibi ama kaban değil, uzun. Böyle ince ama sıcak tutuyor. Kabana benziyor dışarıdan bakınca. Bunun da fotoğrafım var hatta. Onu şöyle şuraya koyacağım. Çok güzel bir kombin yapmıştım o gün. Böyle kırmızı şapkamla.
Bu çobanların giydiği şeye benziyor.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Çok tatlı bir şey. Gerçekten çok sıcak tutuyor. Bunu da koyacağım. Bunu getirmişim. Herhalde baharda falan giyerim diye. Çünkü buraya Eylül'de geldiğim için. Aslında bu montları buraya asmayayım. Bence dolaba asayım. Çünkü burası yeterince doldu. Yeter. Buraya. Evet evet. Bu arada şey, eğer ki bu videoyu beğenirseniz, hoşunuza giderse yoruma yazın. Ee, yazdıklarım da burada, yani yanında getirdiğim yazdıklarım, daha erken geldiğim için buraya onların da bir videosunu çekebiliriz bence. Beğenirseniz onu da söyleyin. Şimdi böyle bir şey getirdim yanımda. Bu da benim gerçekten vazgeçemediğim bir parça. Genelde şey oluyor böyle, benim arkadaşlarıma ben atıyorum. Diyorum ki ya ben bunu alayım mı, çok beğendim falan. Hayır alma, çok kötü falan diyorlar. Sonra aldıktan sonra gerçekten kendileri de çok beğeniyor ve onlar da aynısını alıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir sivit. Çok tatlı bir sivit. Ben bunu Zara'dan almıştım. Hatta üzerime giyip göstersem, yok, fotoğrafım vardı. Fotoğrafımı koyayım. Böyle mavinin bir kot ceketini almışım. Açık kot. Koyu kot almamışım, hayret. Gerçi koyu kot zaten neredeyse hiç giymiyorum. Şu klasik ceket. Deri ceket. H and M'in bu da. Ama şu anda şey galiba, bunun çok benzerini üretiyorlar ama aynısı değil. Ya bizim Beyza aldı. Bunun alt kısmı biraz daha dar ve kısa. Bizim Beyza aynısı diye aldı. İnternette de aynısı gibi görünüyordu ama geldiğinde biraz daha uzun, altı biraz daha bol geldi. Benim çok hoş bir anımın olduğu <laughs> bir montum. Ben bunu kendi fiyatına aldım. Yani kaç liraydı o zaman? üç yüz lira mıydı?
üç yüz.
üç yüz liraya aldım ben bunu.
Eve gittik işte akşam. Zaten akşam aldım. Sabah bir kalktım bu yüz seksen liraya düşmüş. Ya hiç de giymedim yani, poşette duruyor. Aldığım gibi direkt kaldırdım bir yere. Neyse sabah bunun indirime girdiğini gördüm. Dedim ki ben bunu iade edeyim. Sonra yenisini alayım. O zaman daha işte kârda olacağım. Bununla gittim ben hiç giyilmemiş bir şekilde. Adama dedim ki ben bunu iade etmek istiyorum. Dün akşam almıştım. Fişimi falan gösterdim. Zaten saat yazıyor orada. Akşam alınmış. Tamam dedi. İşte adam biraz böyle bozuk attı. Sonra dedi ki ben bir bakayım buna dedi. Cebinden tel toka çıktı. Ve tel toka bana ait olamaz. Yani ben onu oraya koymuş olamam. Dedi ki gerçekten de kullanmadığınız çok belli dedi. Neyse ben bunu zorla işte adama verdim. Sonra Samet girdi. Samet aldı aynısından. Adam beni çünkü mimlemesin diye, neden aldığım ortaya çıkmasın diye kendim alamazdım. Samet aldırdım.
İki tane aldık.
Evet, Beyza'yı aldık değil mi? Beyza da hiçbir şeyden geri kalmaz. Yırtık. Zara'nın düz, herkeste olan jean'i. Bu bende de var. Bunları zaten birazdanki şeylerle kombin de yapmak zorunda kalacağım bazılarını. Yeni aldığım şeylerle. Nereden aldım hatırlamıyorum. İnternetten aldım muhtemelen. Çünkü markası da Ofrio falan. Yo, Instagram butiğinden almışımdır bu markayı, ben başka nereden bulacağım? Bunu muhtemelen Instagram butiğinden almışımdır. Böyle kenarları neydi bu?
Halk.
Kenarları böyle halkalı. Çok sevdiğim ve genelde <laughs> zaten her gün giydiğim jeanim bu. Bunu mavi cinsten almıştım. Böyle koyu bir kemer yeri yok. Tek dezavantajı o. Bir jean getirmişim yanımda. Sonra yine bu da mavi cinsten olması lazım. Aynen. Altları şey, yine bununla fotoğrafım vardı, onu koyacağım buraya. Ne denir? Pencereli bir pantolon. Sonra yine <laughs> füme, hepsi diğerleriyle aynı bir pantolon. Ve şöyle bir sıkıntısı var. Her gün böyle derste bir bakıyorum burası açılmış. Sürekli açılıyor. Beni bu yüzden çok rahatsız ediyordu bu jean ama yine de giymeye devam ediyorum. Bunu bana Beyza verdi. Benim böyle çok açık kotum yoktu. O yüzden yo, benim kotum nerede? Kesin var ya, Beyza arakladı onu. Benim bir tane daha kotum vardı açık. Neyse, önemi yok. Şimdilik bununla idare ediyoruz. Zaten dışarıya çıkmadığım için. YouTube videosunda da pantolonum <laughs> görünmediği için. Sonra şöyle bir şey getirdim. Yani ne olur ne olmaz. İşte önemli bir yere gideriz. Daha ciddi bir şeyler giyinmem gerekir falan diye. Böyle e, kumaş bir pantolon bu. Esnek, haki rengi. Güzel bir pantolon. Bunu getirmişim. Bunu da koyacağım. Bu kadarmış arkadaşlar. Şimdi yeni aldığım şeylere geçeceğim ve kombin yapacağım. Size göstereceğim. Şimdi bunu yeni aldım. Trendyol'dan aldım. Zaten asıl amacımız Trendyol alışverişimi göstermekti. Şimdi bunu ben Trendyol'dan aldım. Aslında biraz daha e, eski dönem vari bir şey olur diye almıştım ama daha ciddi geldiği için açıkçası ben bunu bu şekilde kombinlerdim. Altına deri pantolon. Bu arada deri pantolonu Stradivarius'tan almıştım. Böyle Bershka'nın biliyorsunuzdur böyle çorap botları var. Bu botla ve çantamı da deri moddan almıştım. Bunu bu şekilde kombinlerdim. Hatta şöyle görünüşünü de göstereyim.
Böyle tatlı bir kombin. Evet arkadaşlar, sonra böyle e, pembe bir gömlek aldım. Kolları büzgülü. Böyle arkası falan kısa. Aslında önü de çok uzun bir gömlek değil. Bu biraz daha spor olduğu için bunu jeanle kombinlemek daha mantıklı. Yani biraz da böyle ciciş tatlı bir çantayla. Bu arada jean'i Zara'dan almıştım. Gösterdim galiba zaten. E, çantayı da maviden aldım. Altına böyle bir Vans'la kombinlemek tatlı geldi bana. Böyle döneyim. Evet arkadaşlar, üçüncü aldığım şey Trendyol'dan bu kazak. Böyle kolları da volanlı. Gerçekten çok tatlı bir kazak. Üzerinizde tamamen oturuyor. Ben biraz zayıf olduğum için benim üzerime muhtemelen tam oturmadı. Ama çok tatlı. Çantamı Beymen'den aldım. Eteğimi L C Waikiki'nin çocuk reyonundan aldım. Altına da böyle Bambi'den aldım. Ee, bir çorap çizme giydim. Şöyle döneyim göstereyim. Evet arkadaşlar, aldığım dördüncü parça bu gömlek. Bu gömleğin biraz daha böyle ön desenli olmasını tercih ettim sporluk katması için. Ve böyle kolları volanlı. Gerçekten bence öndeki yazılar da bayağı tarz durmuş. Sonra çantam Beymen'den, renk katması için kırmızı tercih ettim. Bu altındaki kışlık yüksek bel şort Oxo'dan almıştım. Altına da böyle Diamond'dan aldım. Herkeste bulunan bu şeker botları giymeyi tercih ettim. Evet arkadaşlar, aldığım beşinci parça bu gömlek. Biliyorsunuz diğer siviti gösterdiğimde de söylemiştim. Benim bu renge takıntım var ve kahverenginin benim rengim olduğunu düşünüyorum. Bu gömlek biraz kısa bir gömlek. Yani bunu düz önünü bırakarak da kullanabilirsiniz. Ama ben böyle kemerimi göstermek için tek tarafını içine katmayı tercih ettim. Bu arada aldığım bir diğer parça da bu twist pantolon. Bunu da yeni aldım ama birazcık bana büyük geldi. Sanırım küçük bir tadilata ihtiyacı var. Çantam Beymen'den. Ayakkabılarımı da böyle Stradivarius'un kahverengi bir ayakkabısını giymeyi tercih ettim. Aldığım diğer parça bu. Hem sivit olsun hem kombinimi çok sönük göstermesin istediğim için böyle kolları gömlek kumaşında. Burası böyle büzgülü. Gördüğünüz gibi. Bu aslında daha uzun bir sivit ama ben böyle sivitleri içine katarak giymeyi daha çok sevdiğim için böyle bir kombin yaptım. Şu hizada falan olması lazım. O şekilde de giyebilirsiniz. Böyle yargıcıdan bir sırt çantası takmayı tercih ettim. Biraz daha spor bir görüntü olması için. Altına yine böyle füme bir çantamla uyumlu pantolon giymeyi tercih ettim. Böyle tatlış Vanslarımı giydim altına çünkü olabildiğince spor bir görüntü istiyorum. Şimdi size kombini tam halini dönerek göstereceğim. Aldığım son parça da bu mavi hırka. Gerçekten böyle yumuşacık, bebek gibi bir hırka. E, duruşu da çok güzel. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Pek kamerada belli olmuyor ama çok tatlı bir hırka. Bunun yine spor olması için biraz daha böyle yargıcı çantayı tercih ettim. E, altına normal bir kot. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Muhtemelen bunu bir Instagram butiğinden almışımdır. Altına da böyle beyaz, içindeki giydiğim beyaz şeye uyumlu olsun diye beyaz tiger'ları tercih ettim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Benzer videolar istiyorsanız aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Instagram adresimi aşağıya bırakıyorum. Ee, Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.